Hafta sonu birlikteyiz. Bu hafta sonu da şu göç meselesini bir konuşalım. Baskı altındayız, sıkıldık, bunaldık. Her gün bir başka gündemle karşı karşıyayız. Belki de en çok boğulduğumuzu hissettiğimiz süreçlerden geçiyoruz ve bu süreçlerden geçerken ah şu yurt dışına gitsem, ah oranın vatandaşlığını alabilsem hayallerini de dinlediğimiz bir süreçten geçtik. Geçmeye de devam edeceğiz. Daha iyi bir yaşam, belki daha iyi bir maaş. Sahiden böyle mi yurt dışına gittiğimizde? Anlatılan hayallerle gerçekler bir mi? Biraz onu anlamaya çalışacağız. Bugün sizi İrlanda'ya götüreceğim. İrlanda'da bir gazeteci arkadaşım var. Hemen bir alayım. Sevgili Çağdaş, hoş geldin.
Hoş bulduk Şule. Burada seninle olduğum için kendimi gerçekten çok mutlu ve huzurlu hissediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Çağdaş Gökbel kim? Önce size onu söyleyeyim. Avrupa Türk Gazeteciler Birliği İrlanda temsilcisi. Aynı zamanda da Sol Haber yazarı. Bir gazeteci yazarla birlikteyiz. İrlanda'ya gitmiş, atmış çantasını, kurtarmış kendini. <laughs> Tabii işin şakası bu ama şöyle başlayayım Çağdaş. Her gün bir gazeteci işinden ediliyor. Ya cezaevinde ya gözaltında yaptığı bir haberden. İşte bizim de nasıl bir baskı altında olduğumuz, hani yakın arkadaş olduğumuzdan dolayı da biliyorsun. Nasıl gelip kapak atabilirim İrlanda'ya? Çok böyle anlatıldığı kadar kolay mı bu işler?
Anlatıldığı kadar kolay değil. Göç olgusu zaten Şule katman katman bir olgu. Yani bir derginin sayfaları gibi. Bu aslında sınıfsal farklılıkları da içeren bir mesele olduğu için daha karmaşık, anlaşılması zor bir mesele. Yani ben bunu üçe ayırıyorum. İşte bir doktora ve şanslı, yani doktora bursuyla, yüksek lisans bursuyla okumak için İrlanda'ya gelenler. İki, genellikle buradaki şey havuz daha geniş. Türkler bağlamında söylüyorum bunu, İrlanda özelinde. Dil okuluyla gelip burada hizmet sektöründe bir süre çalışarak çalışma izni alan, daha sonra da oturumu almaya çalışan insanların oluşturduğu bir göç grubu. Üçüncü sırada da Türklerin genellikle en az olduğu klasman İrlanda'da mülteciler, ilticacılar, yani işte savaştan, politik baskılardan, senin dediğin gibi yeni bir yaşam ve yeni bir hayat umuduyla İrlanda'ya gelenler. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Şimdi üç şeyden söz ettin. O üçünü de açacağım. Ama başlamadan şeye giriş yapayım. Bir rüya çiziliyor. Hepsi için, saydığın üçü içinde aslında, üç madde içinde.
Evet.
Yani oraya işte mülteci olarak işte baskılardan kaçıp gelen ya da daha iyi bir yaşam umuduyla gelen ya da işte doktora öğrencisi olup gelen, eğitim için gelen ya da dil kursuyla gelip çalışma izni almaya çalışan ama süreç içerisinde de çalışmasına da devam eden, başka başka zorluklarla karşılaşan. Peki tüm bu üçünde de çizilen o rüyayla orada yaşadığımız şey aynı mı, gördüğümüz rüya?
Kesinlikle aynı değil. O yüzden de ben Sol Gazetesi'ndeki yazılarımda şöyle mitler, gerçekler ve efsaneler demiştim bu göç olgusuna. Çünkü Türkiye'de özellikle biz medyacı olduğumuz için çok rahat biliyoruz. Yani bu programın belki satması daha zordur. Çünkü biraz gerçeklerden bahsetmeye çalışacağız ve gerçekleri insanlar satın almak istemiyorlar. Haklı ya da haksız olduklarını söylemiyorum. Türkiye'nin kendine özgü koşullarında insanlarla iletişim kurarken daha farklı bir dil kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Şöyle, İrlanda'da en zor durumda buraya göç edenler, iltica yoluyla buraya gelenler ve diğer dil okuluyla buraya gelenler. Çünkü mesela mülteciler koruma başvurusunda bulundukları zaman bir konaklama merkezine yönlendiriliyor. Buralar şöyle kamp gibi değil, askeri kamplar gibi değil. Daha ziyade, evet,
Şöyle bir yer mi Çağlar, şöyle bir yerden mi söz ediyoruz?
evet burası Athlone Direct Provision. Direct Provision'ı da izleyicilerimize açıklayalım. Türkçesi doğrudan hüküm. Yani adından da anlaşılacağı gibi mülteciler kendileriyle ilgili kararları bu merkezlerde bekliyorlar. Kötü olan şu, 21 yıldır süregelen bu sistem şirketler tarafından artık tamamıyla istismar edilmeye başlanmış bir sistem ve insanlar böyle yerlere, ki bunlar merkezlere de uzak Şule, yani şehir merkezlerine, küçük kantilere, kasabalara, yani insanların sosyalleşebileceği yerlere de uzak merkezler oldukları için insanlar sosyalleşemiyor, toplumla entegre olamıyorlar ve ben şunu biliyorum Şule, 10 yıl boyunca bu merkezde kalıp hala beginner seviyesinde İngilizce eğitim almaya çalışan insanların trajedisine şahit oldum. Dil bile öğrenemiyorlar Şule, yani öyle söyleyeyim sana.
10 yıl.
Evet. Çünkü bu süre zarfında 6 aydan sonra çalışma izni alıyorlar ve çalışabildikleri tek alan işte fabrikalar, hizmet sektörü ya da otellerde işte kat görevlisi, kat hizmeti olarak çalışabiliyorlar. Yani niteliğiniz ne olursa olsun siz oturum almadan, yani işlemleriniz tamamlanmadan esas kendi işinizi İrlanda'da yapamıyorsunuz mülteciyseniz. Ve sana şunu söyleyeyim. Bu yıl mesela 12 yıldır bu sistemin içerisinde kalan bir siyah intihar etmek zorunda kaldı. Yine geçtiğimiz yaz 30 yaşındaki genç bir Afgan mülteci bu kamplarda koronavirüs döneminde intihar etti. Arif'in hikayesini hemen izleyicilerimize anlatayım. Arif şunu diyerek intihar etti Şule. Evet, ülkemde savaş var biliyorum ama ne olur beni Afganistan'a geri gönderin dedi. Yani Direct Provision'da neler yaşandığını bence bu cümle çok iyi bir biçimde özetliyor. Ve 2020 yılında da Birleşmiş Milletler Irk Ayrımcılığı Komitesi İrlanda Devleti'ni Direct Provision'daki ölümler konusunda şeffaf olmaya çağırdı.
Böyle bir tablo var.
Birkaç şey anlatabilir misin orada? Yani bu cümle elbette anlatıyor ne olabildiğini ama somut örneklerle nasıl bir yaşamdan söz ediyoruz bu gördüğümüz yerde, kamp gibi olan yerde?
Şöyle, eğer bir aileyseniz hiçbir özeliniz yok. Ortak tuvaletleri, ortak banyoları kullanıyorsunuz. Genç çiftler gerçekten bu süreçte çok büyük sıkıntılar çekiyor kaldıkları yerlerde ve koronavirüs döneminde Şule, yani ben artık isyan ettim. Burada Tullamore'da, Tullamore Tribune gazetesinde de iş yapıyorum, gazetecilik yapıyorum. Ki o gazete de benimle röportaj yaptığında siz insanlara işte birbirleri arasında mesafe koyun, 2 metre uzaklaşın deyip herkesi evine kapattınız. Lockdownlar ilan ettiğiniz dönemde bu insanları o mesafeyi koyamayacakları en az 10 kişilik, 15 kişilik koğuş sisteminde bekarlar böyle kalıyor. Evliler keza aynı şekilde ortak mutfakları, ortak banyoları kullanmak zorunda bırakılıyor. Bu gerçek anlamda İrlanda'nın ırkçı yüzünü yansıtan bir olay. Ve ben dedim ki gazetede, saatli bir bombanın üzerinde oturuyoruz. Bu sadece koronavirüs için değil Şule. Yani her türlü salgın buralarda yayılabilir. İnsanları iç içe yaşamaya zorladığınız zaman başka bir şey çıkmaz ortaya.
Peki burada insanlar bir bedel karşılığı yaşıyorlar değil mi? Bir para ödüyorlar. Kime ödüyorlar bu paraları?
Hiçbir bedel ödemiyorlar Şule. Esasında devlet bir şey ödüyor şirketlere. Hatta izleyicilerimiz görsün, ben sana da göndermiştim. Şirketlerin müthiş karları var. Yani burada milyon eurolardan bahsediyoruz. Amerika'da hapishane işleten bir şirket Şule, İrlanda'ya gelip mültecilerin kaldığı bu yurtları işletiyor. Bu şirketin adı, bir tanesini anlatacağım. Aramark yıllık sadece 155 milyon euro bu sistemden para kazanıyor. Tabii cash para olduğu için yani kar garantili bir iş yapıyorsunuz. Bu işe girmek o yüzden çok karlı ve büyük şirketler bu alanı kapatmış durumda. Şirketlerin
Yani şimdi az önce anlattığın kampın içerisinden bir hikayede, burada bir cehennemi yaşıyoruz denen kampta birileri şu söz ettiğim parayı mı kazanıyor?
evet, bu parayı kazanıyorlar ve ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim mi Şule? Ben İrlandalılara bunu anlatmaya çalışıyorum buralarda. Köşe yazısı falan da yazıyorum. Kendi bulunduğum county'de en azından insanları bilinçlendirmeye çalışıyorum diyeyim. Herhalde ben bir hesaplama yaptırdığım zaman görüştüğüm sendikacılarla, ki bunlar resmi rakamlar, resmi rakamların üzerinde bir kazanç da söz konusu olduğu söyleniyor. Aylık 2000 euroya denk geliyor Şule. Yani zaten devlet İrlanda'da bir aileye, bir mülteci aileye 2000 euro verip git kardeşim kendine bir ev tut dese, Elektrik, su, bütün masraflarını gerçekten karşılayabileceği iyi bir barınma imkanı sağlayabilir. Ama bunu insanlara vermek yerine şirketlere aktarıyorlar. Yani İrlanda emekçilerinin, İrlanda işçilerinin vergilerinden ve alın terinden alınan paralar bu mazlumlar istismar edilerek soyuluyor, çalınıyor. Çok net bu yani.
Sen de çok net anlattın zaten tabloyu. Şimdi Çağdaş, bu anlattığın tabloda bir konuğumuz var.
Evet.
Onu da alalım. Onur Demir. Bir alayım. Sevgili Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Şimdi Onur'u da tanıtalım. Onur kim? Onur gazetecilik mezunu. Türkiye'den İrlanda'ya gitmiş. Peki nasıl gittin? Sen bize anlat Onur.
Ya benim hikayem farklı. Burada var tabii benim gibi durumda olanlar. Ben dil okulu aracılığıyla geldim buraya. İngilizce dil okuluna geldim. Üniversiteden mezun olduktan sonra. Şimdi dil eğitimi görüyorum. Ardından işte amacım master programına herhangi bir iyi bir üniversitede katılıp öğrenime o şekilde devam edip daha sonra da umuyorum medyada burada bir şeyler yapabilmek, girmek, medya sektörüne ve bir şeyler yapabilmek.
Onur, hemen bu sorunda parantez açayım çünkü tebessüm ediyor Çağdaş. Sahiden şimdi Onur Dil Okulu'nda işte master'da yapacak. İşte burada orada kalıp medyada olmaktan söz ediyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle.
Tamam.
<laughs>
Çok mümkün mü Çağdaş? Az önce 3 farklı geliş hikayesini anlattığında dedin ki zaten nitelikli insanlar buraya geldiğinde kendi işlerini çok da yapamıyor. Daha fazla çokça hizmet sektöründe yer alıyorlar. Onur'un bu hayalinin gerçekleşmesi kolay mıdır, mümkün müdür? Ya şimdi sen gazeteciliğe orada devam edebilen şanslı isimlerdensin.
Aslında buna ne çok kolay ne de çok zor demek lazım arada. Çünkü esasında çeşitli engellerle karşılaşılıyor. Onur çok iyi bilecektir. Mesela Türk vatandaşıysanız yüksek lisans öğrenimi görebilmek için 2 kat ücret ödüyorsunuz. Ve mesela bu yolla geliyorsanız işte bir evde yaşamak istediğiniz zaman aslında bu mülteci yurtlarından da farklı olmayan, çünkü Dublin'de çok astronomik kira ücretleri var. Sana da göndermiştim. Küçücük daracık tabutluk gibi odalara insanlar 1000 euro istiyor ve genç İrlandalılar isyan ediyor. Diyor ki şöyle, İrlanda'da Dublin'de bir oda kiralamaktansa Norveç'te bir hapishane hücresinde olmak daha iyi diye bunu ironik bir şekilde anlatıyorlar. Hemen küçük şunu da ekleyip sözümü bitireceğim.
Söz ettiğin o da bu.
Evet, söz ettiğim paylaşım da bu.
Hı hı.
Genellikle ortalama ücretler bu. Şimdi bulunduğum kasabada Tullamore'da Yaşlı bir arkadaşım var. Onunla konuştuğum zaman o İrlandalı bana diyor ki biz gençken de eğer içimizde İrlanda'da üniversite okuma ayrıcalığını kazanan arkadaşlarımız varsa düşünün ki 20-30 yıl önce de kiralar bu düzeydeydi diyor. Ve evsizlik çok ciddi bir problem Şule. Mesela geçen yıl 2020 yılında koronavirüs döneminde Dublin'de 79 evsiz öldü. Bu yılda yılın ilk 3 ayında 39 insan sokakta yaşadığı için can verdi İrlanda'da. Bu da homeless gerçeği diyelim.
Evet, şimdi Onur bu odalardan söz etti Çağdaş. 1000 euro değil mi? 1000 euro gibi
Değişiyor tabii duruma göre ama evet kira
kira değişiyor. Şimdi ben senin oraya gittin. Hani kolay mı böyle bir yer kiralamak, hemen tutmak, nasıl şeyler, ödemeler?
tutmak kolay ama ondan yani muvaffak olmaya, mutlu olmak zor. Yani o tabii ki bayağı zor çünkü özellikle ya şehir merkezi şimdi doğal olarak yeni bir şehre geliyorsunuz ve genelde de tabii dil okulları şehir merkezinde oluyor. Aynı zamanda en çok iş imkanı da şehir merkezlerinde. Doğal olarak sizin bulunmanız gereken çoğunlukla ortam şehir merkezi. Bu yüzden de evinizi de oraya yakın tutmak zorundasınız. Tabii kalkıp daha uzak hani şehrin dış noktalarında bir yerde yaşamanız çok zorlayıcı olur. Ulaşım açısından vesaire. Ancak şehir merkezindeki kiraların durumu tabii çok iyi değil. Burada gerçekten daha küçük bir evde, daha küçük odalarda, daha fazla sayıda insanla ve daha pahalıya kalıyorsunuz diyebilirim. Diğer Batı Avrupa ülkeleriyle karşı.
Sen nasıl bir evde kalıyorsun peki? Yani yine arkadaşların mı var?
Ben stüdyo evde kalıyorum. Daha önce bir aslında fena bir sayılmaz, güzel <laughs> sayılabilecek bir evde kalıyordum ama üç tane benim dışımda işte flatmate denen yani apartmandaki evde kalan diğer insanlar vardı.
Hı hı.
Yani toplamda dört kişiydik. Çoğunlukla hani ilk gelen kişilerin en az bir kişiyle odasını paylaşmak durumunda kaldığını söyleyebilirim. Bu tabii iyi bir senaryo. Daha kötü senaryolarda bekleyebilir sizi. Çünkü eğer birazcık az ödemek istiyorsanız doğal olarak yani sonuçta buraya hani insanlar yani Norveç'ten falan çok gelmiyorlar doğal olarak. Yani oradan geliyorsanız zaten belli miktar bir paranız var vesaire. Dünyanın daha diğer bölgelerinden gelen insanlar olduğu için bu insanlar genelde ya bir odada dört kişinin kaldığı işte odalar görmüştüm arkadaşıma gittiğim zaman. Küçük bir odada dört kişi kalıyor. Bazen altı kişi. İlk evimi ararken işte birçok eve gitmiştim. Ya bazı evleri Bir de öyle bir nokta, öyle bir çevirmişler ki işte şeyler ev sahipleri yani evi kırmış, dökmüş, işte farklı küçük odalar yaratıp böyle olabildiğince fazla insanı sıkıştırma gibisinden bir niyetle o şekilde dizayn etmişler evleri falan. Ya bu anlamda evet kira konusunda hem ücret hem de kalma şartları açısından çok iyi değil. O büyük bir sıkıntı öğrenciler için.
Çağdaş, burada sen de şu anlamda destek verebilirsin eğer soracağım şey Onur bilmiyorsa. Şimdi diyelim ki kira ödeme zorlaştı. Şimdi korona dönemi tüm dünya sistemlerinde böyle bir krize yol açtı.
Hı hı.
Hani insanlar geçinemiyor, zaten kiraları ödeyemez hale geldi. Ama işte korona döneminde olduğu için de hani ev sahiplerine hayır çıkaramazsınız dediler. Ya da bu sizin kaldığınız gibi yerlerde durum nasıl işledi?
Onur istersen ben başlayayım abi bu konuda.
Tabii tabii. Tabii.
Sonra sen fazla süreni yemeyeceğim ama.
Yok problem yok.
Şimdi şöyle, bu koronavirüs pandemisi bir ekonomik kriz de yarattı ve Pascal Danoe, yani İrlanda Maliye Bakanı geçen yıl hemen çıktı ve açıklama yaptı. Dedi ki İrlanda işsizliğin olmadığı bir pozisyondan işsizliğin eşi benzeri görülmemiş bir biçimde arttığı bir pozisyona geçiş yaptı. Ekonomik kriz içerisindeyiz. Bu krizi atlatmamız en iyi ihtimalle 2022'yi bulacak. Yani İrlanda'nın eski pozisyona gelmesi 2022'yi bulacak dedi. Şunu da ekleyelim. Evet, insanlara mali yardımlar yapıldı. En az 350 euro olmak kaydıyla kademe kademe çeşitli sosyal yardımlar yapıldı Şule. Şimdi bunları es geçmeden konuşmak mümkün değil. Ama şunu söyleyeyim, izleyicilerimiz şuna dikkat etsin. Ev kiralarının 1000 euro olduğu ve bir evde tek bir insanın çalıştığı bir ortamda iki kişi 350 euro yardım bile alsa bir aylık kirayı zor çıkarabilir. Çünkü sadece kira gideri yok bir ev için. Ve bu süreçte Dublin'de geçen sene çok trajik olaylar yaşandı. Kiralarını ödeyemediği için insanlar evlerden atıldı ve evlerden çıkmamak için direnişe geçen kiracıları evden uzaklaştırabilmek için içeri giren polisler demirbaşları kırarak cevap verdi. Ve Dublin'de bir anda, neyse ki İrlanda o anlamda çok özel bir ülke, işçiler hemen refleks gösterdi. İşte bu fotoğrafta en sağda benim gördüğüm, o klozetler kırıldı, lavabolara zarar verildi. İşçiler hemen gelip bir dayanışma örneği göstererek bu kırılan demirbaşları tamir etti ve hayır, bu insanlar bu kriz döneminde evlerini terk edemez. Zaten bir evsizlik krizi var ülkede. Buna yeni evsizleri eklemeyin diye durumu protesto ettiler. Son olarak şunu söyleyeyim şöyle. Evet, belli sosyal haklar varsa bu İrlanda'da sosyal mücadelenin, işte sendikaların ya da Siyasi partilerin mücadelesiyle oluyor. Şimdi Paschal Donohoe geçen çıktı bir açıklama yaptı ve dedi ki artık Covid yardımlarını kademeli olarak azaltacağız ve bu yardımları kesmeye başlayacağız dedi. Şimdi İrlanda'da sol muhalefet bu yardımların en azından bir sene daha sürebilmesi için çok ciddi bir mücadele veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu yardımlar da olmasa insanlar gerçekten tamamen açlıkla yüz yüze gelecekler ve ciddi bir krizle karşı karşıya kalacağız İrlanda'da.
Şimdi o yardıma bir cümle döneceğim ama bu sona gelirken Onur, şunu sormak istiyorum sana. Bir dil eğitimi için gittin, sonra oraya ilişkinde hayallerin var, anlattın. Yani elbette bu yayına bir umutsuzluk tablosu çizmek için söylemiyoruz. Yani işte Türkiye'nin koşulları belli. Daha iyi bir eğitim almak için, daha iyi işler yapmış olabilmek için gidebilir gençler. Sen de bu hayali kurarak gittin. Şu an gittiğin yerle bugün olduğun yer arasında duygu halin ne? Nasıl anlatırsın bize?
Korona nedeniyle biraz tabii o bozuldu. Korona olmasaydı çok daha iyi olabilirdi belki. Tabii ki asla bilemeyeceğiz. Ama ben buraya geldikten çok kısa bir süre sonra, yani daha hani yeni yerleştim, evimi işte buldum, işimi buldum falan derken korona süreci başladı ve bayağı tabii kötü bir o noktada kötü bir ruh hali vardı yani birçok insanda ki birçok insan geri de döndü. Hani belki gözleri kesmedi hani burada kalmayı, ne olacağını bilmedikleri için. Ben orada kalmayı seçtim. Çünkü bir taraftan bir rahatlık şöyle vardı. Yani şöyle bir şey umuyordum. Hani devletin yardım edebileceği ve bu konuda bir mağdur kalmayacağımıza yönelik bir inanç vardı. Çok kısa bir süre içerisinde bu kısıtlamaları ilan ettikten sonra devlet çok kısa bir süre içerisinde maaş bağladı birçok insana, yani işsiz kalan çoğu insana. Bundan ben de yararlandım. Tabii ama burada ben hani tekim. Yani bir evli değilim, ne bileyim tek başıma yaşamıyorum. Hani bir öğrenciyim. Sadece kendimden mesulüm. Bu açıdan devletin yardım ettiği, verdiği para gerçekten çok fazlasıyla yeterliydi. Yani devlet sayesinde ben burada, yani o devletin yardımı sayesinde ben burada tutunabildim, devam ettim.
Bir parantez, sen bir taraftan orada okul okurken ne iş yapıyordun? Şimdi pandemi döneminde yapamadın.
Restoranda çalışmaya başladım.
Tamam.
Çünkü öğrenciyseniz İngilizceniz yeterli seviyede değilse çok iyi olması gerekiyor ki hele ki ben şimdi gazetecilik alanında bir şey yapmaya kalkacaksam İngilizcemin çok iyi olması gerekecek. Çoğu öğrenci burada tabii zor şartlarda çalışıyor. Restoranlar, işte bulabileceğiniz her türlü basit işler diyelim. Bunları yapmaya tabii yapıyor çoğu öğrenci. Ben de bir restoranda çalışmaya başlamıştım ama çok kısa süre içerisinde korona başladı ve işte kısıtlamalar oldu. Ama dediğim gibi benim tablomda bu devletin yaptığı yardım sayesinde ben burada kalmaya devam edebildim. Ama tabii ki daha birçok sonuçta farklı hikaye var. Herkesin hikayesi de farklı.
Mağdur olanlar olmuş olabilir. Özellikle kısıtlama döneminin ilk zamanlarında çeşitli sebeplerle belki alamayanlar yardımları bilemiyorum. Ama benim tablomda durum biraz böyleydi.
Yine de yarın için umudunu kaybetmiş durumda değilsin.
Genel olarak evet, şu an hani şu anki şeyimi soruyorsan hani duygu durumumu, dediğim gibi korona nedeniyle bu tabii biraz bozuldu. Yani çünkü korona olmasaydı önümü daha rahat görecektim. Şu an tabii ki ben de düşünüyorum. Örneğin işte Çağdaş'ın dediği mesela şu an bir anda işte şeyleri kesseler işte örneğin yardımları, işin olmadığı için verilen yardımları, işte bu hani devlet bu anlamda elini çekse burada tutunabilmek çok imkansız olacak yani. Hani bu tarz şeylerin tabii olmaması gerekiyor. Biraz hani ip üstünde hani sınırda ilerliyoruz yani. Şu an öyle bir durum diyebilirim öğrenciler açısından.
Yani aslında ince bir hat üzerinde Evet, ince, ince bir hat üzerinde yaşıyoruz.
İp üstünde ilerlemek çok güzel. Evet.
Yani şöyle, burayı bence güzel özetledi Onur. Hemen kısaca şunu da söyleyeyim. İnsanlar şuna aldanmasınlar. Mesela bazı göç hikayeleri var şöyle. İşte yakın akrabalık ilişkileri çeşitli sebeplerle bir emekçi pozisyonuyla geliyorlar ve asla bu ülkede toplumsal olarak bağ kurup burada yaşamıyorlar. Kafa olarak 10 yıl çalışayım burada abi. Parayı biriktireyim, memlekette bir iki ev alayım, tekrar döneyim mantalitesiyle çalışan insanlara bu ülkelerin gerçeklikleri sorulmamalı. Çünkü bakıldığı zaman Türkiye'ye çok benziyor hikaye şöyle. İrlandalı emekçiler İrlanda'da ev sahibi olabilmek için 30 yıl 40 yıl mortgage kredisi ödüyor ve 2008 mortgage krizi döneminde İrlanda'da pek çok insan bu yüzden evsiz kaldı. O yüzden gerçeklere bakıp evet Türkiye'de durum çok kötü, gerçekten kötü. Mesela bana mailler geliyor, seninle konuştuğumuzda da işte o maillerde en beni dehşete düşüren şu olmuştu. Sizinle iletişim kurmak için günlerce kitap da okuyabilirim, her şeyi yapabilirim. Yeter ki bana cevap verin, çok çaresizim Çağdaş Bey diye bir mail aldığımda gerçekten çok üzülmüştüm. O yüzden ben onların endişelerini ve hayal kırıklıklarını ülkelerine dair anlıyorum. Ama şunu da lütfen unutmayalım. Yurt dışına göç bir Robinson Crusoe hikayesi değil şu.
Çok güzel özetledin Çağdaş. Onur, sen de çok güzel bir notla bitirdin az önceki soruyu. İp üzerinde yürüme hali aslında bu tüm dünyanın hali. Çünkü sistem bunu getirdi. Korona da o krizi derinleştirmiş oldu. İkinize de çok teşekkür ederim. Şimdi önümüzdeki süreçte izleyicilerimize de söyleyelim, bu hikayeleri böyle arttırarak devam ettireceğiz sevgili Çağdaş'la. Bugün Onur'u konuk aldık. Sonra başka başka ülkelerden başka konuklarımız olacak. Şu göç hikayesine bir gitme, o hayal hikayesine bakalım sahiden öyle mi? Dediğim gibi bir umutsuzluk hikayesi olarak bunu sunmuyoruz elbette ama meselenin acı ve doğru taraflarını da ortaya koymak lazım. Yoksa o yurt dışında İrlanda'da hayat nasıl deyip çok tık alabileceğimiz iyi bir yayın yapabilirdik. Ama gerçekleri anlatmayı tercih ettik. İkinize de çok teşekkür ederim. Seneye belki şu kutuda ben olurum, bir başka gazeteci sorar, ben de İrlanda'ya gelirim.
Rica ederim.
<laughs> Öyle bir yayın yaparız.
Vallahi gelebilirsen bekleriz Şule.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Onur'la bana söz verdiğin için. Bu arada biz tanışamadık da korona dönemiyle nedeniyle, yani bu önlemler nedeniyle.
Aynen.
10 Mayıs'ta önlemler kalkıyor, geleceğim Onur.
Tamam.
Dublin'e.
<chuckles> Beklerim. Evet,
Sözleştiniz burada.
Evet.
Hoşça kalın. İzleyen herkese teşekkür ederiz.
teşekkürler.